Arkadaşlar merhaba. Bugünkü sorumuz bana en çok gelen sorulardan biri popo. Popo kaldırma, kalça, glutes. Popo nasıl kalkar, nasıl dikleştirilir, nasıl daha yuvarlak hatlara sahip olabilirim? Şimdi benim küçüklüğümde, ben küçükken, yani aslında çok eski değil, lise yıllarımda <laughs> büyük popo biraz daha ayıp sayılırdı. Biz saklardık yani benim vücut yapımdan da kaynaklı ve tabii o yaşlarda daha kilolu oluyorsun. Büyük bir popom vardı, söylemesi <laughs> ayıp. Fileli etek üzerine kalçamıza bir şey bağlayarak çıkardım ben. Fakat tabii yıllar geçtikten sonra aslında onun makbul olduğunu öğrendik ki ben o arada bir 10 kilo vermiştim. <laughs> Ama tabii burada şöyle bir şey var. Gerçekten bu biraz da yapı meselesi. Yapı olarak hani bazı insanların daha düz, bazı insanların daha çıkık olabiliyor. Aslında fazla çıkık, büyük popo bizim postür bozukluğu olarak dediğimiz hiperlordoz oluyor. Hani bu bilgiyi de buradan geçeyim tabii, burada çok teknik bilgiler vermemekle birlikte işin biraz daha geyik kısmında aslında bu konuşma. Beni pilates hocaları falan bunun için şey yapmasın, yargılamasınlar. Hani kalça, popo dedim, işte glut dedim falan ama hayatın gerçekleri. <laughs> Şimdi bu Jennifer Lopez'in, işte Kardashian'ların çıkmasıyla birlikte Shakira, Beyoncé falan bu kalça olayı daha bir popüler oldu ve bize bu istekler daha çok gelmeye başlar oldu. Peki popo büyütülür mü, kaldırılır mı? Danananın. Olur arkadaşlar. Evet, olur. Olur ama çalışmanız lazım ve düzenli çalışmanız lazım. Daha çok o bölgeye yönelik hareketler yapmanız lazım. Yani bu gluteus maximus dediğimiz kas aslında büyük bir kas grubu. Gluteus medius, gluteus minimus da var içerisinde. Ve daha çok bu bölge odaklı çalışırsanız aslında kalçanızı, poponuzu kaldırıp kalçanızı büyütüp veya şekillendirip daha yuvarlak hatlara sahip olabilirsiniz. Bu olmaz diye bir şey yok. Burada tabii şöyle bir şey var. Hiperlordoz demiştim. Aslında hiperlordoz fazla kalçanızın çıkıklığı, yani bu bir postür bozukluğuysa bel ağrısı yapabilir. Dolayısıyla bundan bahsetmiyorum. Hani burada her zaman öncelikle sağlık. Ama popoyu biraz daha hatlarını belirginleştirme, sıkılaştırma, bunları egzersizle yapabiliriz. Bunun için çok etkili, özellikle popo kaldırmada etkili egzersizler var. Bunlar benim kanalımda mevcut. Videolarımı izleyip benimle birlikte yapabilirsiniz. Bunları yaparken size önerim, mesela kendinize 15 günlük bir hedef belirleyin. Ve bunları haftanın 5 günü, gün aşırı veya her gün ama 5 gün olacak şekilde düzenli olarak bu kalça antrenmanlarını yapın.
Bunu kardiyo ile birlikte destekleyebilirsiniz. Eğer hani kilonuzu da formu korumak istiyorsanız veya kilo vermek istiyorsanız ekstra kardiyo yapabilirsiniz. Veya HIIT antrenmanlar var yine kanalımdaki videolarda. 15-20 dakikalık o antrenmanları yapıp veya işte karın çalıştığınız üzerine kalça yapabilirsiniz. Vücut, unutmayalım, bir bütün, bütün bir makine. Sadece, sadece ve sadece kalça çalışmak güzel bir şey değil arkadaşlar. Tamam, popo kalksın. Hepimiz böyle büyük, <laughs> hani daha kalkık popoları seviyoruz. Ama bir de vücutta kas, kuvvet eşitliği, hatta esneklik eşitliği olması gerekiyor. Eğer sadece kalça, kalça, kalça deyip oraya yüklenirseniz o zaman da başka problemler olabilir. O yüzden dediğim gibi bu konuda ya gerçekten hani birilerinden destek alın, sorularınızı iletin. Ben de size bu konuda destek olabilirim. Ama dediğim gibi popo kalkar, büyür. Bunun için sadece istikrar, motivasyon, enerji ve gerçekten bunları düzenli yaptıktan sonra poponuzun ne kadar toparladığını da göreceksiniz. Ben size şöyle söyleyeyim, kendimden bir örnek vereceğim. Dediğim gibi yapı olarak çıkık bir kalçaya sahiptim ve bu oldukça küçüldü. Hiperlordozum vardı. Pilatesle birlikte pilatesi düzenli yapmam ve hayatımda pilatesin büyük bir yer edinmesiyle birlikte postürüm düzeldi. Hiperlordoz geçti, omurgam daha normal, doğal haline geldi. Dolayısıyla kalçam daha ufaldı gibi görünüyor. Fakat bununla birlikte ben kendimi çok daha sağlıklı hissediyorum ve yine de bir süre yapmazsam evet o popo inebiliyor. Bir antrenman sonrası bile kalçamın sıkılaştığını ve yükseldiğini hissediyorum. Ve inanın bunu bana insanlar da söylüyorlar. Aa, hoca silikon mu yaptırdı deyip <laughs> ben dersteyken gelip dokunmak isteyeni bile gördüm. Şaka değil, yalan değil, sorabilirsiniz Piyo'da. Evet, dediğim gibi antrenmanlara bekliyorum. Pes etmek yok. Güzel popolar için öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bana sorularınızı iletin.